Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Süper Anne filmini çekiyoruz. İyi seyirler dilerim. Lütfen abone olun. Belki görüşemeyiz sonda. Çünkü maksimum doldu diyebilir. Bay bay. Çilek, hadi kızım kalk. Kahvaltıyı hazırladım. Kahvaltıyı edin. Sonra sen kahvaltıyı topla. Sonra sen kahvaltıyı topla ve yemek hazırla. Geldiğimde yemek hazır olsun. Tamam mı kızım? Tamam anne. Gidip yüzümü yıkayayım. Tamam yavrum, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Öpeyim seni. Hı? Hı? Ben de öpeceğim anne beni. Hı? Kardeşine iyi bak, olur mu? Olur anneciğim. Görüşürüz. İçeri girip en iyisi yüzümü yıkayayım. Açıl hadi. Açıl. Bu devirdin beni. Oh. Yüzünü yıkadıktan sonra kahvaltı yaptılar. Kahvaltı da bittikten sonra kardeşim hadi uyan. Uyan hadi. Kahvaltı ye. Kahvaltı yap. Ben de o sırada yemek yapacağım. Püf, anne ya. Ne? Anne mi? Anne mi? Anne mi dedin sen buna? Of yok, yanlış anlamışım, özür dilerim. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel sen kahvaltı yapalım biz. Tamam. Annem demişti ki pudra şekeri dök demişti. Pudra şekeri dök demişti.
Biraz böyle gidemiş, biraz tuz demiş, demiş. Demişti falan filan falan filan. Bana öyle demişti. Şimdi ilk öncelikle tabaklardan birine, yani şu tabağa bir tane ne dök demiştin, ne dök demiştin, ne dök demiştin, ne dök demiştin. Tuz, tuz, tuz dök demişti, tuz. Serpelim biraz tuz. Makarnayı zaten yapmış Allah aşkına. Karıştırdım. Sonra kardeşim sonra da öyle yap demişti işte. Evet öyle yap demişti. Abla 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 abla. Yine ne var? Abla ya. Oo, ben çok sıkıldım. Ne yapacağım buldum. Sen git masaya otur, ben geliyorum. Tamam. Ne oynayabilir? Teknolojik alet tabii ki de. Bazen şu teknolojik aletler de lazım oluyor. Ah kardeşim. Oyna tamam mı? Tamam. Hadi. Ben içeride oynayacağım.